Ben senin yanında kendimi çok güvende hissediyorum, biliyor musun? Düşünceli bir kocam olduğu için kurtuldum ben, farkındasın değil mi?
En iyi dizi film. Rüzgarlı Tepe. Kocaman bir alkış.
Koordineli bir şekilde birkaç ekip arıyor.
Ne olur sen de
Rüzgarlı Tepe'ye bir ödül daha. Kanal yedinin sevilen dizisi yılın en iyi dizisi seçildi. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen Türkiye Gençlik Ödülleri onuncu kez sahiplerini buldu. Törende sanat, iş, medya dünyasından genç isimler ödül aldı. Kanal yedinin sevilen dizisi Rüzgarlı Tepe yılın en iyi dizisi seçilerek ödüle layık görüldü.
En iyi dizi film. Rüzgarlı Tepe. Kocaman bir alkış.
Çok mutluyum, heyecanlıyım. Onur ve gurur duyuyorum yaptığımız işle. Gerçekten içinde olan herkes için çok özel bir işti Rüzgarlı Tepe. Öyle de kalacak hep. Mutluyuz tabii ki Kanal yedi ailesinin bir parçası olduğumuz için.
Ben bu sezon devraldım bu işi. Ee, geçen sezondan bu sezona çok iyi bir iş oldu. Çift uyumu çok güzel. Kanal yediye tekrardan aracı olduğu için teşekkür ederim böyle bir ödül için.
Bir yandan zor kararlar ve imkansızlıklar, diğer yandan kör düğüme dönen masum sevda. Rüzgarlı Tepe her cumartesi ve pazar günü saat on dokuzda Kanal yedi'de.
Bu kadar güzelsin. Seni bana veren Rabbime şükürler olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.